Fransızca dilinde birçok farklı öğrenme yöntemini bir arada öğrencilerin hizmetine sunan Fransızca Öğreniyorum şirketini firma sahibi Uluhan Aral'dan dinledik. Bu çok özel röportajı ekranlarınıza getiriyoruz.
Sunduğu yüksek donanımlı eğitim serileriyle öğrencilerinin online bir şekilde Fransızca öğrenmelerini sağlayan firmanın kurucusu Uluhan Aral anlatıyor.
Ben Uluhan Aral, Fransa Bordeaux'da yaşıyorum. Online Fransızca öğreniyorum eğitim kurumunun hem sahibiyim hem kurucusuyum. Yaklaşık üç sene önce iki bin on dokuzun on birinci ayında bu eğitim kurumunu açtık. Şu anda hala eğitimlerimiz devam etmekte.
Firma, eğitim videoları, dokümanlar, egzersizler, canlı dersler ve akademi gibi birçok farklı öğrenme yöntemini öğrencilerinin hizmetine sunuyor. Uluhan Aral, öğrencilerinin eğitim boyunca sıkılmadan Fransızca öğrenmelerini sağladıklarından bahsediyor.
Fransızca öğrenmek isteyenler birkaç farklı şekilde bu dili öğrenmek istiyorlar. Kimisi okuma, okuyarak öğrenmeyi ister, kimisi videolar izleyerek, kimisi egzersizler çözerek, canlı derslere katılarak vesaire. Bizler öğrencilerimiz eğitime kayıt olduklarında öğrencilere bunları seçtirmiyoruz. Hepsini bir anda veriyoruz. Hepsini bir anda verdiğimiz için öğrencilere her şeye istedikleri zaman, istedikleri yerde sahip oluyorlar. İsteyen kişiler okuyarak ilerliyorlar. İsteyen kişiler videoları izleyerek ilerliyorlar. İsteyenler öğretmenlerini istedikleri zaman sorularını soruyorlar. Canlı derslere katılan öğrencilerimiz var. Eğitimlerimizde öğrencilerimize sunduğumuz on bin tane egzersiz var. Bunların tümünü isterlerse kullanabiliyorlar, isterlerse hangisini tercih ederlerse onun üzerinde ilerliyorlar. Örnek veriyorum, bir öğrenci videolarda ilerlerken sıkılabilir. Videoyu durdurup egzersizlere geçer, egzersizlerde sıkılabilir, öğretmenlerinin sorularını sorar vesaire. Öğrencilerin aslında biz sıkılmalarına izin vermiyoruz eğitim boyunca. O kadar çok şey sunuyoruz ki öğrencilerimize. Bir şekilde Fransızcayı öğreniyorlar. Bizim eğitim kurumumuzun zaten e, sloganı da şu: biz Fransızca öğrenmek isteyen herkese bu dili bir şekilde öğretiriz.
Uluhan Aral, hem Türkiye'deki hem de dünyadaki Fransızca öğrenmek isteyen tüm öğrencilere ulaşabilmek için online bir şekilde ders verdiklerinden bahsediyor.
Aslında bir girişimin başarılı olması için o girişimin tam olarak bir probleme cevap vermesi gerekiyor. Biz problemi Fransa'da yaşayarak aslında bir bakıma gördük. Fransa'ya sonradan gelmiş, beş, on, on beş sene önce gelmiş insanlar hala Fransızca konuşamıyorlardı. Neden konuşamıyorlar diye kendilerimize sorduğumuz zaman, kendileri sohbet ettiğimizde ya Fransızca eğitimlerine gidemiyorlardı ya da bu eğitimlere gitseler de öğretmenleri onların dilini anlamıyordu. Sorularını anlamıyordu. Ee, öğretmenlerin anlattığı dersleri öğrenciler anlamıyordu. Durum böyle olunca burada bir e, uzun süre boyunca o kurslara gitseler de Fransızca öğrenemeyen birçok insanla karşılaştık. Onun dışında Türkiye'ye baktığımızda da Fransızca eğitimleri her yerde verilmiyor. Sadece büyük şehirlerde herkesin ulaşabileceği şekilde de verilmiyor. O yüzden Türkiye'de de bunun bir açığı olduğunu gördük. Biz de hem Avrupa'da yaşayan öğrencilerimizin hem de Türkiye'de yaşayan öğrencilerimizin bu sorununu çözmek için derslerimizi online bir şekilde vermeye karar verdik. Artık öğrencilerimiz ben e, okula gidemiyorum, okul bana çok uzak diyemiyorlar. Çünkü tamamen evlerinin ortamında. Cep telefonları, tabletleri veya bilgisayarları yanlarında ne varsa onlarla eğitime katılabiliyorlar. Bunun yanında Türkiye'de yaşayan öğrencilerimize tamamen aynı şekilde dünyanın her yerinde yaşayan öğrencilerimiz için bu geçerli. Ee, Artık benim öğretmenim Fransızca konuşuyor, ben öğretmenimi anlayamıyorum veya öğretmenlerime sorularımı soramıyorum. Benim zaten Fransızcam yok, nasıl Fransızca soru sorayım derdi de tamamen ortadan kalkıyor. Çünkü öğretmenlerimiz Türk. Biz işte Türkçe ile harmanlayarak Fransızcayı öğrencilerimize öğretiyoruz. E, bu şekilde olduğu için öğrenci başarımız yüzde yüze ulaştı şu anda. Yani eğitimlerimize katılıp da ben Fransızca öğrenemiyorum diyen şu ana kadar kimseye rastlamadık.
Uluhan Aral, pandeminin eğitimlerine olumlu etkileri olduğundan bahsederek sözlerini sürdürüyor.
Biz iki bin on dokuzun onuncu ayında bu eğitimi açtık. İlk açtığımızda çok zorlandık. Çünkü insanlar için yeni bir şey bu. Yeni bir sektör, yeni bir eğitim şekli, öğrenim şekli. Böyle olunca bizim onlara anlatmamız da çok zor oldu. Online bir eğitimden bahsediyoruz. Şu ana kadar herkes bir yerlere, okullara gitmeye çalışarak Fransızca öğrenmişler. Olmamış veya olmuş. Biz online bir şekilde yap- yapacağımızı söylediğimizde anlamaları çok zor oldu. Bizim de anlatmamız çok zor oldu. Çünkü çok daha yeni bir şey. Bizden önce yapan kimse yoktu çünkü bunu.
Sonrasında pandemi girince, e, o da işte iki bin yirminin ikinci, üçüncü ayından itibaren bizim öğrencilerimiz yavaş yavaş eğitimlerimize ilgi göstermeye başladılar. O her şey online olunca, böyle olunca bir bakıma pandemi e, bizlere bir e, bayağı etki, olumlu bir etki oldu aslında eğitimlerimiz için. Böylelikle karantina döneminde bile insanlar evlerinde oturarak karantinadayken eğitimlerimize katılıp o karantina dönemini çok verimli bir şekilde geçirdiler.
Fransa Bakanlığı onaylı bir eğitim sunduklarını belirten Uluhan Aral, öğrencilerinin talepleri doğrultusunda kendilerini yenileyerek geliştirdiklerinden bahsediyor.
Biz eğitimlerimizi ilk açtığımızda öğrencilerimize sadece eğitim videoları sunuyorduk. Sonrasında öğrenci geri dönüşleriyle bir videoları sunarken bir öğrencimiz geldi. Ben egzersiz yapmak istiyorum. Videoyu anlayıp anlamadığımı bilmiyorum çünkü dedi. on bin tane egzersiz koyduk eğitimlerimize. Bir öğrencimiz geldi. Canlı ders istiyorum ben dedi. Canlı dersler ekledik. Bir öğrencimiz geldi. Ben öğretmenlerime sorularımı sormak istiyorum. Aklımda soru işaretleri var. İlerleyemiyorum dedi. Akademiyi açtık. Öğretmenlerine sorularını sorabiliyorlar. Eğitimlerimizde yaptığımız en son yenilik tamamen eğitim platformunu değiştirmek oldu, yenilemek oldu. Çünkü biz Fransa'da bulunan bir eğitim kurumuyuz ve Fransa'da bulunan bir eğitim kurumu olarak Fransa Eğitim Bakanlığı tarafından onay almak istedik. Bir eğitim kurumu onayı, böylelikle öğrencilerimize verdiğimiz sertifikaları her yerde kullanabilsinler diye. Bu onayı almak için eğitim platformunu tamamen yenilemek zorunda kaldık. En son yeniliğimiz bu oldu ve onayı da almış olduk Fransız Bakanlığı tarafından. Böylelikle bakanlık onaylı bir eğitimi öğrencilerimize sunabiliyoruz.
Uluhan Aral, sitelerinden Fransızca öğrenen öğrencilerinin hayatına sağladıkları faydalardan bahsediyor.
Türkiye'den mesleğiniz ne olursa olsun Fransa'ya gittiğiniz zaman Fransızcanız yoksa maalesef bloke oluyorsunuz. Herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü tabii ki Fransa'da mesleğinizi icra edebilmeniz için Fransızca bilmeniz şart. Orada çünkü sadece müşterileriniz sizin Türk olmayacaklar. O yüzden Fransa'ya sonradan gelen e, mimarlar, mühendisler, uçak mühendisleri e, bayağı bir öğrencimiz var. Türkiye'den geliyorlar. Ama mesleklerini icra edemedikleri için, Fransızcaları olmadığı için birçoğu ya restoranlarda ya da inşaatlarda çalışmak zorunda kalıyorlardı. Eğitimlerden sonra Fransızcalarını öğrendiler ve şu anda o öğrencilerimiz kendi geldikleri sektörde iş bulabildiler kendilerine. Ayrıca ev hanımı olan öğrencilerimiz kendi işlerini kurdular. Örnek veriyorum, Birçok öğrencimiz temizlik sektöründe bir şirkette çalışıyorlardı. Fransızcalarını iyi bir şekilde geliştirdikleri için ya o, o sektördeki o çalıştıkları şirkete ortak oldular ya da yeni bir şirket açıp çok daha kendilerini büyüttüler. Aynı şekilde e, kuaför sektöründe, e, estetik sektöründe de birçok öğrencimiz kendi işlerini kurmaya başardılar. Sonuçta Fransa bir fırsat ülkesi. Ne kadar Fransızcanız varsa, ne kadar girişimci kafanız varsa, girişimci ruhunuz varsa, Fransızcanız da tabii olmak şartıyla orada girişimlerinizde bulunabiliyorsunuz ve herkese hitap edebiliyorsunuz.
Uluhan Aral, öğrencilerinin Fransızca A iki seviyesine gelebilmeleri için yaklaşık altmış saat eğitim platformlarında vakit geçirmeleri gerektiğinden bahsediyor.
Şu anda eğitimlerimizde yirmi beş binden fazla öğrencimiz var. Öğrencilerimizden yola çıkarak e, Fransızca seviyesini A iki olarak düşünürsek, çünkü A iki seviye Fransızca demek kendini tanıtabilme, geçmiş zaman ve gelecek zamanda rahat ve düzgün cümle kurabilme demektir. Bu seviyeye gelebilmesi için öğrencilerimizin eğitim platformunda yaklaşık altmış saat geçirmeleri gerekiyor. Bu altmış saati, şimdi biz eğitim platformunu tamamen öğrencilerimize özgürlük sunmak için istedikleri saatte erişim sağlayabildiklerinden dolayı kimileri günde bir saat erişim sağlayıp altmış günde tamamlarken, kimileri yarım saat erişim sağlayıp yüz yirmi günde, kimileri ise aceleleri oluyor, çok motive oluyorlar. Günde beş saat, altı saat erişim sağlayıp bir ay gibi bir süre içerisinde eğitimleri tamamlayıp Fransa'daki hayatlarına devam edebiliyorlar.
Uluhan Aral, yaptıkları Fransızca seviye testiyle öğrencilerinin seviyesini öğrenerek seviyelerine uygun bir eğitim verdiklerinden bahsediyor.
Bunu bize bakanlık aslında zorunlu kıldı. Bir kişi eğitimde ilerlerken eğitimde düzgün bir şekilde ilerlediğinden emin olmalısınız diye bize direktifte bulundular. Biz de şöyle bir sistem kurduk. Her dersten sonra o dersi anlayıp anlamadığını test etmek için öğrencimiz bir sınava giriyor. Küçük bir sınav, on soruluk bir sınav. on sorudan en az sekiz tanesine doğru cevap verdiğinde bir sonraki derse geçebiliyor öğrencimiz. Böylelikle eğitimde ilerlerken sağlam adımlarla ilerlediğinden emin oluyor. Tabii eğitimin içerisinde öğrencimize sunduğumuz on bin tane egzersizimiz de var. Bu egzersizleri öğrencimiz ne kadar iyi yapıyor, nerelerde takılıyor, yanlış yapıyor, bunları biz de tek tek görebilmekteyiz.
Uluhan Aral, dileyen öğrencilere Fransızca bilen öğretmenler tarafından canlı dersler verildiğinden bahsediyor.
Eğitimlerde eğitim videolarını bizzat ben kendim hazırladım öğrencilerim için. Ama bunun yanında canlı derslere ihtiyacı olan öğrencilerimiz de oluyor. Çünkü herkes her ne kadar Fransa'da yaşasa da Fransızca öğrendikten sonra gidip komşusuyla veya çevresindeki insanlarla Fransızca konuşamıyor. Ya çevresindeki insanlar akrabaları oluyor, Türkçe konuşuyorlar. Ya da onları yapmak için yeteri kadar cesaretleri olmuyor. Aynı şekilde Türkiye'de yaşayan öğrencilerimiz de Fransızcalarını pratik yapabilmek için çevrelerinde Fransızca konuşacak fazla kimseyi bulamıyorlar. O yüzden biz eğitimlerimizde bulunan öğretmenlerimiz var. Bu öğretmenlerimiz öğrenci, dileyen öğrencilerimize canlı dersler vermekteler. Öğretmenlerimizin tümü Fransızca öğretmeni. Fransızca öğretmenliği geçmiş, geçmişleri var. Her biri Türkiye'de yaşamakta ama öğretmenlerimiz nerede yaşarsa yaşasın, biz nerede yaşarsak yaşayın veya öğrencilerimiz dünyanın neresinde yaşarsalar yaşasalar Fransızcayı her türlü öğrenebiliyorlar.
Uluhan Aral, izleyicilere ve öğrencilere mesajını ileterek sözlerini sonlandırıyor.
Birçok öğrencimin, birçok takipçimin motivasyona ihtiyacı olduğunu biliyorum. Bana gelen mesajlardan da, yaptığım canlı yayınlardan da bunu görebiliyorum. Özellikle de çocukları olan öğrencilerimin veya takipçilerinin bence motivasyona ihtiyaçları yok. Çocuklarına bakmaları yeterli olacaktır. Çünkü Fransızca bilmeyen ailelerin yetiştirdiği çocuklarla Fransızca bilen ailelerin yetiştirdiği çocuklar arasında büyük farklar oluyor gelecekleri için. Çocuklarının geleceği için Fransızcayı öğrenmek zorundalar. Diğer yandan ben Fransızca öğrendikten sonra hayatım nasıl değişecek sorusunun cevabı da her ne kadar güçlü olursa o kadar çok motivasyona sahip olabilirler. Kesinlikle bu soruları kendilerine sormalılar.